Değerli arkadaşlar, yeni bir metin okumasıyla beraberiz. Burada ilginç bir olayı anlatan bir metin okuması tahlili yapacağız. Başlığımız Zekâ Raculi A'malin, iş adamının zekası. Zehebe raculu a'malin ila bank fi medinetin New York. Bir iş adamı New York'ta bir bankaya gitti. Ve talebe ve istedi hamsete alafi dolar kardan minel bank. Bankadan 5000 dolar borç, kredi istedi. Yekulu şöyle diyerek innehu yuridu sefera ila Avrupa liqadai ba'dil a'mal. Bazı işleri yapmak için Avrupa'ya sefere gideceğinden dolayı 5000 dolar istedi. Lakinnel banka talebe min raculul a'mali damanatin. Ancak banka iş adamından bir takım teminatlar, güvence istedi. Likey yu'idel meblaga. Niçin? Meblağı yani miktarı iade etmesi için. Liza bundan dolayı fakat selleme teslim etti. Er-raculu iş adamı miftaha seyyaratihi arabasının anahtarını, Rolls Royce markasında bir arabasının anahtarını teslim etti ilel bank damanen güvence olarak. Fekame raculul emni fil bank bi fahs seyyarati. Güvenlik bankadaki güvenlik arabayı şöyle gereken bir şekilde incelemesini yaptı. Muayenesini, kontrolünü yaptı. Ve evrâkahe thubutiye ve mevcut evraklarının kontrolünü yaptı. Ve vecedeha selimeten arabayı sağlam olarak buldu. Evet. Arabayı sağlam bir şekilde eksiksiz buldu. Ve bihâzâ bundan dolayı kabbelel bank seyyaretil Rolls damanen. Bundan dolayı banka bu arabayı güvence olarak, teminat olarak kabul etti. وَلَكِنَّ رَئِيسَ الْبَنْكِ وَالْعَامِلِينَ ضَحِكُوا كَثِيرًا مِنْ هَذَا الرَّجُلِ. Ancak bankanın müdürü ve çalışanlar bu adamın bu haline çok güldüler. Niçin? لِإِيدَاعِ seyyâretehu Rolls Royce elleti tukadderu kıymetuha. Evet. Kıymeti burada tabii arkadaşlar 25 bin gibi yazmış ama aslında internete baktım ben. Bu olayı anlatan bir metin okuması yaptım. Orada da 250 bin yazıyor. Da doğrusu da o. 250 bin dolar kıymetinde arabasını verdiği için tamamen li meblağı kadrihi 5000 dolar.
5000 dolar kıymetinde bir paraya güvence olarak 250 bin dolarlık bir arabasını verdiği için şaşırdılar ve güldüler. Ve kâme ahadul âmiline, çalışanlardan biri bi ikâfi seyyarati fi mevâkifil banki. Evet, mevkifin mevakif yani otopark. Otopark yerine, araba otoparkına park etti. Es-sefileti, zemin katta bulunan. Ve ba'de usbu'ayni 'âde raculul a'mali min seferihi ve teveccehe ilel bank. 2 hafta sonra iş adamı döndü ve bankaya yöneldi, geldi. Ve kâme bi teslim meblağ 5000 dolar. Evet, 5000 doları teslim etti. Ma'a fevaide bi kıymeti 41.15 miktarında bir faiz ödemesiyle beraber ne yaptı? 5000 dolar artık 1.15 doları teslim etti. Evet. Yani riben nesiye biliyorsunuz bu durumda oluyor. Yani ribel fadıl, riben nesiye dediğimiz iki türlü faiz var. Veresiye faizi, vade faizi durumunda riben nesiye tahakkuk ediyor. Evet. Mudirul kuruz fil bank, bankadaki kredi müdürü diyor ki seyyidi nahnu suadâ'u cidden bi taamulike ma'na, bizimle çalıştığınız için biz mutluyuz diyor. Velakinnena, ancak biz müstagribune eşeddel istigrab, yani aynı zamanda çokça şaşırıyoruz. Laqad bahasna, araştırdık fi muamelatike ve hisabatike, muamelelerine ve hesaplarına baktık. Ve kad vecednake, bulduk, min ashabil melayin, seni milyoner olarak bulduk diyor. Yani hesabına baktık, çok kabarık. Fekeyfe, nasıl tekteridu, borç alırsın meblagan kadrehu hamse elaf dolar. 5000 dolar kıymetinde nasıl bir miktar borç alırsın? Ve ente leste bihacetin ile, halbuki sen bu paraya muhtaç değilsin. Radde, cevap verdi racülül a'mal, iş adamı, ve huve yetebessemu, gülerek. Seyyidi efendim, hel hunake mekanun fi medinetin New York vel vasi'ati, büyük New York şehrinde yapabilir miyim? Estati'u, yapabilir miyim? İkaf-ı seyyarati Rolls Royce fihi bi ücra. <clears throat> 41.15 dolar karşılığında diyor, bu aracımı diyor efendim bir yerde bırakabilir miyim diyor. Dûne en ecdehe mesruketen, ama bir de çalınmayacak. Ba'de meci'imin seferi, seferimden döndükten sonra çalınmayacak, kesin bir şekilde çalınmayacak ve karşılığında sadece 41.15 dolar verebileceğim bir yer biliyor musun diyor. Evet.
Hikmet boyutu arkadaşlar. İzâ kunte ta'tekidu enneke tetehallâ bizzekâil hârik. Sen kendinin çok zeki olduğunu düşünüyor isen fetezekker enne hunâke men huve ezkâ mink ve senden daha zeki olanların olabileceğini unutma, aklında olsun diyor.